ÖSYM'nin bölümler tablosunu şöyle sıraladığınızda 10 bin, 10 bin küsür, işte 11 bin diyelim, 11 bin tane satır çıkar. Bölüm diyelim esasında bunlara. Tabii ki bunların hepsi farklı bölümleri kastetmiyor. Bunların içerisinde hani burslusu var, ikinci öğretimi var, %50 burslusu var, %25'i var, %75'i çıktı. Hepsini hülasa böyle dizdiğinizde işte siz deyin 10 bin, ben diyeyim 11 bin tane. Demek ki Türkiye'deki bütün şeyler, bölümler, meslekler diyelim sizin seçeceğiniz bu kadar. Ama hani Avrupa'ya baktığımızda, Amerika'ya baktığımızda bu 11 bin tane meslek belki ne bileyim 100 bin taneye çıkıyor. Dolayısıyla bunlar nüve. Bunlardan birçok şey türetilebilir. İşte üniversite de böyle bir yer esasında. Hani okuduğunuzu yapacaksınız anlamına gelmez. Şimdi okuduğunuzu yapacaksınız anlamına gelmez dedik ya, işte buradan hareketle buna bir örnek bölümü işleyeceğiz. Şu anda Yakın Doğu Üniversitesi Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesindeyiz. Size yakından tanıtmaya çalıştığımız dal, branş, bölüm, grafik tasarım. Bununla ilgili iki tane öğrencimiz var. Biri kıdemli, artık 4. sınıfta mezun olacak. Bir tane de çiçeği burnunda 1. sınıf öğrencisi. Kıdemli olanı Meliha Özgürsoy, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı. Yeni olanı, 1. sınıfta olanı Rümeysa Türkmen. O da güzel İzmir'imizden, Bergama'dan buraya gelmiş. İkisi de grafik tasarım öğrencisi. Şimdi grafik tasarım, benim naçizane tabii ki bu işin uzmanları artık onlar. Hani daha yeni sınıfta da olsa uzmanları onlar. Bildiğim kadarıyla son derece geçerli olan ve sadece okuduğun dalla ilgili çalışman gerekmiyor. Farklı yan dalları da bir hayli fazla. Bunları konuşacağız. Melia, son sınıftayız. Peki grafik tasarım bilinçli tercih miydi diyeceğim. Belki soru biraz saçma olacak ama tercihlerde ne yazık bazen bilinçli oluyor, bazen bilinçsiz oluyor, bazen hasbelkader iyi oluyor, bazen de mutsuzluk da bitebiliyor. Ne diyeceksin?
Bilinçliydi. Yani evet.
Bilinçliydi. Hı hı.
İstediğim bir bölümdü zaten.
Hı.
Altyapısı da var.
Peki yani ne umdun ne buldun artık bitiyor. Hani eğitim kalitesi bakımından seni tatmin etti mi? Ve mezuniyet aşamasına geldik. Bundan sonra ne düşünüyorsun?
Tabii ki tatmin etti. Yani şöyle ki hem aldığımız eğitim hem hocalarımızın bize sağladığı olanaklar, her şey yani çok iyi gerçekten. Yani istediğim her şeyi alabildim diyebilirim.
Hı hı.
Yani 4 senedir çok memnunum.
Hı hı.
Gerçekten iyi ki seçmişim diyebiliyorum yani.
Hı hı. Hı hı.
Bundan sonra da bu bölüme tabii ki devam etmek isterim.
Hı hı.
Tabii ki bunda çeşitli şeyler de yapabiliriz. Yani sadece
Yani yüksek devam etmek isterim derken yüksek lisans, doktora gibi mi? Akademisyenlik ağır basacak mı? Yoksa hani sektöre mi atılacağız?
aynen öyle. İş hayatına atılmayı düşünürüm açıkçası.
Tek iş hayatı. Hı.
Ama bununla birlikte tabii ki fotoğrafçılık da yapabiliriz. Yani sadece bir reklam ajansında değil de bir fotoğrafçı olarak da.
Anlayacağım. Hı hı. İşte yan dallar dediğimiz şeyler başladı.
Evet, aynen öyle.
Evet şu anda.
Tabii seramik üstüne okursanız eğer o bölümle de ilgili bir iş yapabilirsiniz.
Hı hı.
Ama ben şu anda yani grafik üzerine düşündüm.
Güzel. Rümeysa, hani aynı soru olmasın da mesela sen fotoğrafçılığı düşünüyorum dedin programdan önce sohbet ederken.
Aynen, ben fotoğrafçılık istiyordum.
Hı hı.
Grafiğin içinde fotoğrafçılık da olduğu için hem kendimi grafik hem de fotoğraf alanında daha çok geliştirmek için.
Çok güzel. Aslında örtüşen birbirini destekleyen değil mi?
Ha, birbirlerini örtüşüyorlar zaten.
Evet.
Biz burada heykelde dersi görüyoruz, desen dersi görüyoruz, çizim dersi, bilgisayar destekli tasarımda Photoshop, Illustrator falan gibi şeyler görüyoruz.
Şimdi bir de sizin zamanınızda özel yetenek. Şimdi yıllara göre bunlar değişiyor. Mesela iç mimarlıkta da aynı şey var. Kimisi özel yetenekle alıyor, kimisi sınavla alıyor. Bu bölümde de mesela siz özel yetenekle girdiniz, siz puanla girdiniz, değil mi?
Ben puanla girdim, evet.
Peki tercihini nasıl yaptın? Hani İzmir tamam buraya yakın, yarım saatlik 40 dakikalık mesafede.
Hı hı.
Evet.
Arkadaşlarım vardı burada. Onlar tavsiye etti. Okulun eğitim durumunun iyi olduğunu söylediler. Ben de yazdığım tercihlerim arasında burası tuttu.
Hı hı.
Memnunum şu an, bir sıkıntım yok.
Hı. Peki hani her dalda tabii ki önce istemek ve çalışmak hani ağır basar da hem yetenek bakımından hem puan bakımından diyelim hem de mesleğin bundan sonraki gereği olarak bu dalı tercih edecek olan kardeşlerinize ne tavsiye edersiniz? Yani hangi kişilik özellikleri, hangi yetenekler, hangi bilgi düzeyi buna daha uygundur? Kim seçsin? Kimler seçsin?
Yani şöyle bir şey, grafik tasarım kafanızdaki düşüncelerin, yani hayalinizin bir nevi, kağıda yansıttığınız ya da bilgisayar ortamında işlediğiniz şeylerdir.
Hı hı.
Yani aslında çok zevkli bir bölümdür gerçekten. Çünkü uğraştığınız
Yani işin içinde sanat var, teknik var, öyle değil mi?
tabii ki.
Kültür var, pek çok şey var. Hı hı.
Evet. Yani çok zevkli bir bölümdür gerçekten. Yani ben herkese tavsiye ederim.
Hı hı.
Bence yani tabii ki yatkın olanların seçmesi daha doğru olur ama
Gayet. Peki Rümeysa sen ne dersin?
Bence de şimdi bu bölümde çünkü her yönden kendilerini geliştirebilirler. Resim alanında geliştirebiliyorsunuz, heykel alanında geliştirebiliyorsunuz, fotoğraf alanında geliştirebiliyorsunuz.
Dinamik bir dal değil mi? Hani <laughs> gençlere de son derece uygun, cazip.
Dinamik bir dal yani hani aynen hani şu anda zaten en çok tercih edilen bölümlerden biri diyebiliyorum ben grafik tasarım.
Ve hani sizin yanınızda tabii ki haddim değil bu şeyi söylemek ama bir de sınırları olmayan bir dal. Yani hani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti, işte kıta ülkesi, Avrupa'sı, Amerika'sı, yani istediklerini ve kendini geliştir. Bir de yabancı dili olduktan sonra hani tutmayın ben her yerde çalışırım.
Zaten okulumuzda her yerden, her ülkeden öğrenciler var. Çok fazla sayıda öğrenci var.
Hı hı.
O aslında o da bir zenginlik.
Bilmiyorum, bu da aynen o da bir şey.
Peki sen belki hani Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti vatandaşı olduğu için biliyordun hani burayı bilinçli olarak tercih ettin. Ortak bir nokta olsun Rümeysa. Tercih yaparken üniversite olarak ve bölüm olarak nelere dikkat ettiniz? Gerçekten hani hep denir ya, araştırdık, baktık, az önce de dile getirdiğin gibi arkadaşlarım tavsiye etti. Bu mudur? Bu kadar mıdır? Başka neler yapmak lazım? Ne dersiniz?
Tabii ki yani memnuniyet de önemli. Yani gittiğiniz yerde memnun kalmanız gerekir.
Hı hı. Hı hı.
Tabii ki bunun yanında eğitimi, işte size tanınan olanaklar falan.
Hı hı.
Yakın Doğu Üniversitesi'nde bize bunları yeteri kadar verdiğini düşünüyorum. Hatta fazlasını verdiğini düşündüğüm için burayı seçtim. Zaten başka hiçbir okulu araştırma gereği duymadım. Direkt olarak buraya geldim.
Hı hı. Hı hı.
Bu bölümü seçmemdeki amaç da oydu.
Hı hı.
Yani gerçekten iyi ki seçmişim çünkü bu bölümde yani bize hocaların yaklaşımları da işte yaptıkları yardımlar olsun, sağladıkları olanaklar olsun gerçekten çok çok iyi.
Hı hı.
Bu yüzden yani memnunum, iyi ki seçmişim.
Peki şimdi Rümeysa, belki hani İzmir <laughs> güzel bir memleket, çok güzel bir memleket. Türkiye'nin en güzel yerlerinden bir tanesi. Hani buraya geldiğin zaman belki bir farklılık olmuştur. Şimdi bu da bunu söylüyorsun da. Bunu bir kenara bıraktığımızda eğitim bakımından seni tatmin etti mi? Ondan sonra birincisi bu. İkincisi hani farklı bir yere gidecek olan kardeşlerin için bu ailevi bir karar da aynı zamanda. Çünkü olayın bir maddi manevi bu boyutu var. Ne tavsiye edersin?
Bence diğer okullardan pek bir fark yok. Hani Türkiye'de okumuşsunuz, Kıbrıs'ta okumuşsunuz. Hani buranın eğitimi de diğer Türkiye'deki okullara göre çok yüksek.
Hı hı.
Hani tavsiye ediyorum yani güzel bir okul, ben sevdim.
Hı hı. Hı hı. Peki son soru şu olsun. Hani iş olanakları bakımından bir kaygı korku var mı? Hani acaba çünkü mezun olacağız. Ne dersin?
Yok, önü açık bir meslek.
Ne kadar kesin beni <laughs> yok. Ben kesin iş bulurum. Evet.
Evet, çünkü önü açık bir meslek.
Hı hı.
Yani şimdi bile gazeteyi açtığınız, baktığınız zaman her gün aranır grafik tasarımcı.
Kesin. Hı hı. Hı hı.
O yüzden öyle bir sorunumuz yok yani.
Kesin.
Aynı şekilde çok önü açık bir meslek.
Hı hı.
Önü açık olduğu için hani her alanda mesela fotoğraf alanında buradan çıktığında çalışabilirsin. Buradan çıktığında seramik üzerine çalışabilirsin.
Bir de şey var değil mi? Yani hani bir zoraki yaptığın bir meslek vardı. Bir de burada bir de sevgi var.
Zoraki olarak
Yani yaptığın şeyle mutlusun da, öyle değil mi?
zaten insan sevmediği mesleği yapmamalı bence.
Yani bir yaratıcılık da var. Bir yandan hani maddi şey de var. Memnuniyet de var. Dolayısıyla güzel, eğlenceli bir bölüm. Bence tercih etmenizi tavsiye ederim. Şimdi bir doktora öğrencimiz var. Artık öğrenci mi diyelim, artık akademisyen mi diyelim. Onunla ilgili heykel. Bu sefer heykeli konuşacağız.
Evet, şu sanatçılar saygı duyulası insanlar ya. Gerçekten yani o kadar farklı bir yaratım, o kadar kutsal bir şey yapıyorlar ki yani saygı duymamak sanatın her dalına mümkün değil. Şimdi yanımızda bir doktora öğrencisi, artık öğrencisi demeyelim, artık akademisyen olacak hocamız diyelim. Doktor Mert Kılınç. Değerli hocam hoş geldiniz. Değerli hocamızın ilginç bir şeyi var, serüveni var esasında. Ankara Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Resim İş Öğretmenliğiyle başlamış serüvenimiz. Devamını sizden dinleyelim isterseniz.
Evet, Ankara Resim İş Fakültesi Güzel Sanatlar aslında alanında ben iki akademiye hazırlandığım dönem Anadolu Üniversitesi Heykel Bölümü ve Gazi Resim İş Bölümü kazandığımda Eğitim Fakültesini tercih ettim.
Hı hı. Resim İş Öğretmenliği. Hani bir garanti öğretmenlik olsun diye mi ağır bastı bu?
Hayır, sanat eğitimcilik biraz daha hani o dönem bir yanda öğretmenlik de aslında öğretmenlikten öte bir sanat eğitimcisi olma isteğiyle seçtim.
Vardı, evet.
Bir de Gazi'nin ilk öğretmen okulu olması, hala o geleneği devam ettirme çabasından dolayı Ankaralı olarak bile onu da biliyordum. Hem ailem Ankara'daydı, çevrem Ankara'daydı. Bu yüzden Gazi'de tercih ettim. Yani memnunum da iyi ki öyle başladım. Sonra Gazi Güzel Sanatlar Heykel Bölümü Yüksek Lisans programı bitirdim.
Peki heykele doğru kayış nasıl oldu?
Heykele doğru kayış bizdeki öğretmen okulu şeyle devam etti. İkinci sınıfta alan seçimleri oluyor. Yani köy endüstri sistemin, Gazi'nin o şeyiyle devam ediyor. Biz ilk önce temel bir eğitim alıyoruz. Yani her bölüm aynı eğitim alıyor. Daha sonra ikinci sınıfta alanlara, istediği alanlara kayıyor. Burada ben bu çatı altında üç boyutu alayım düşüncesiyle başladım ama sonra üç boyut beni daha çok etkiledi. Işık ve gölgeyle bir boşlukta bir mekan yaratıyorsunuz. Ve bu yarattığınız mekanda ışık ve gölgeyle oynuyorsunuz. Bu beni daha resme, bir seramikte, özgün baskıda olmayan bir şeyi.
Peki doktora için burası nasıl oldu? Kuzey Kıbrıs Türk. Hani buranın tarihi ve kültürel zenginliği mi cezbetti? Hani bir yandan eğitim devam ettirirken bir yandan bunlara da dokunayım düşüncesi mi devam etti?
Kıbrıs'ta aslında yine yolumuz şöyle kesişti. Akademada etkinliğiyle yine kesişti. Burada ben öğrenci olarak geldim ama bu dönem ben burada ders veriyorum.
Ders vermeye <laughs> başladı. Evet.
Yani bu daha benim için onur verici bir durum. Çünkü siz buraya bir öğrenci olarak katılıyorsunuz, bir etkinliğe katılıyorsunuz. Akademide Türkiye'deki 55 tane Güzel Sanatlar Fakültesi'nin katıldığı, öğrencilerin katıldığı bir etkinlik.
Ve burada bir süre sonra işlerinizle, hocalarınızla, yani değerli sanatçılarla da tanıştığınız gibi de çok değerli akademisyenlerle de tanışıyorsunuz.
Ama aslında üniversitenin görevi, işi bu.
Evet, kaynaştırmak.
Yani bu kaynakları, öz kaynakları tespit edip bunları değerlendirmek ve onlara şans vermek.
Evet.
Çünkü üniversitenin geleceği sizsiniz.
Evet, bu sayede zaten bu tür etkinlikler sayesinde aslında dediğiniz gibi kaynaştırma veya keşfetme süreci.
Öyle değil mi? Peki değerli hocam, hani belli ki alanınızda sağlamsınız. Belli ki hani haddim değil bunu söylemek ama kişilik olarak gerçekten iyisiniz, sağlamsınız. Öğrencilere ve değerli ebeveynlere sanat tercihi yaparken, sanatı veya işte diğer dalları farklı bir yerde yaparken ne tavsiye edersiniz? Hani bırakın çocuklar kararını kendisi versinler. Tabii ki maddiyat çok önemlidir. Orada karar size aittir ama ne tavsiye edersiniz?
Yani aslında ben aslında kendimden örnek vermek isterim. Çünkü ben ailem belki etken olarak eğitim fakültesinde bir etkendi. Çünkü öğretmenlik şeyiyle yola çıktım ama yani biz bir alanı sevdiğinizde o bölümü seçme, orada bir gelecek veya bir ekonomik bir özgürlük olmaz deme. Aslında bu bir yanılgıdır. Çünkü ben kendim yaşam deneyimde. Çünkü ailen size destek, her türlü destek olduğunuzda bir de sizin sevdiğinizde zaten öyle bir özgürlüğünüzü elinize alıyorsunuz. Onu alınca da zaten yani eğer şöyle olsaydı ki aile, hayır çocuğum öğretmenliğe devam edeceksin. O zaman kendinizi kendiniz imha edip veya kendi yetilerinizin sınırını bilemeyeceksiniz. Bu bir çocuk için, bir genç için, bir aile için de bence de en üzücü bir olaydır. Yani bir çocuğa ailesinden başka en büyük kötülüğü yani kimse yapamaz.
Evet, güzel. Evet hocam ne güzel. Hani doktora öğrencisi dedik ama hocamın bütün düşünceleri net. Güzel oldu esasında. Benim çok hoşuma gitti. Hani bölüm program olarak da çok hoşuma gitti. Diğer sevgili öğrencilerimiz de son derece güzel bilgiler verdi. Evet, yarınlarımız güvenli ellerde gibi geliyor bana. Evet, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Tekrar birlikte olmak ümidiyle. Esen kalın efendim.